Ee, Hasan Işıklar'la ilgili bir hatıranız var mı?
Yok, ben esas tanımadım hiçbir zaman. Tanımadım.
Evet, siz çok geç doğmuşsunuz.
Evet, evet.
Evet, evet. O, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim efendim, sağ olun. Teşekkür ederim.
İstanbul Üniversitesi.
Sağ olun.
Ee, ben şunu sormak istiyordum. Alışveriş merkezleri deyince, siz onlardan söz edince e, hani çağrışım yaptı bende de. Şehirlerin bir e, kültürü vardır, bir kimliği vardır.
Evet.
Bugün daha çok mimarisi üzerine, mimari dokusu üzerine durduk ama hani bir Yahya Kemal atıyorum Koca Mustafa Paşa şiirini yazmadan önce önce gidip gezermiş orayı.
Hı. Evet.
Erenköy'ünü e, yazmadan önce önce oraya gidip oradaki ruhu görürmüş. E, bunları niye söyledim? İşte şehrin kimliğine dair birer örnek olduğu için söyledim. Daha evvel de böyle miydi? Bu kadar yabancı tabela var mıydı? Ya, ya da bugün siz İstanbul'da gezerken bunlar sizin de gözünüze batıyor mu? Yahut işte alışveriş merkezleri dedik. Fatih gibi eski bir semtte işte Historia diye bir alışveriş merkezi var maalesef.
Hı hı.
Adının Historia olduğu için <laughs> özellikle tırnak içerisinde söyleyeyim. Bunlar ne kadar yakışıyor? Ya da size de batıyor mu en azından bana battığı kadar? Ne düşünüyorsunuz?
Çok batıyor, evet, çok batıyor. Ee, ya hele bu dil meselesi çok, e, yani gerçekten çok düşündürücü bir şey. E, bizde tabii eskiden var mıydı dediniz. Bizde maalesef kendi ana dilimize karşı e, bir sevgi beslemek yerine daha aydın, daha bilgili, daha üstün gözükmek için oldum bittim bir yabancı dil e, paralama hastalığı vardır.
Maalesef.
Ben hatırlıyorum demin sevgiyle andığımız şifa falan işte o, o dönemde hanımlar, beyler, bilhassa hanımlar e, Fransızcaya düşkündürler. İşte akşamüstü çayına gidildiği vakit bonsoir diye konuşulurdu. E, yani Türkçenin bu anlamda birbirinden güzel kelimeleri olduğu halde beyler de mutlaka konuşurlarken e, işte bir arada bir e, terim, monşer tabii de bir de bir bileyim yani mimariden bahsederken muhakkak bir yabancı bir kelime. E sonra bu biraz İngilizceye dön- dönüştü. Şimdi artık İngilizce mi, Amerikanca mı ne olduğu belli olmayan, e, arada böyle söylediğiniz gibi Latince'ye de dönük işte historia. Yani gerçekten e, ister Fatih olsun, ister Nişantaşı olsun, ister başka bir semt, Şişli olsun, historia kelimesine niye ihtiyaç duyulur? Hiçbir zaman anlamadım. Tabii ki bana da çok e, batıyor. Ama e, batsa da batmasa da demin sevgili Murat işte ne yapılabilir? Yani batsa da batmasa da historia historia olacak. Adalet Ağaoğlu'nun hangi romanındaydı galiba, Ölmeye Yatmaktadır bir cümlesi vardır. Her şey olması gerektiği gibi oluyor diyor. E, o cümleye ben çok acı bir şekilde hak veriyorum. E, yani şu, sadece şeyi düşünün, yani hangi zihniyettir ki bir İstanbul'un asırlar boyu gelen her seyyahı tarafından hayranlıkla, hepsinin deniz yoluyla gelmişler, hepsinin anlattığı silüet aynıdır. Asırlar geçmiştir, hep ne hikmetse hepsinde sis vardır. Sonra sis dağılır ve bir masal şehri çıkar. E şimdi sis mis de yok. Masal şehri yerine arkada sekiz tane gökdelen çıkacak. Yani bu, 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 bu mantığı anlamak çok zor. Gökdelen konacak yer mi yok? Hala var. Ya da Haydarpaşa, e, İstanbul için son derece önemli bir yapı. Gerçi belki bir tipik Osmanlı mimarisi örneği değil, e, bir Alman mimarisi örneği ama yaşadıkları açısından İstanbul'un son derece önemli bir yapısı. Onun da etrafında iki tane gökdelen söz konusu.
Şu an biliyorsunuz iki yıl tren uğramayacak Haydarpaşa'ya.
Ama gelecek deniyor.
Ee, orada da bir sıkıntı var, ne olacak konusunda da e, bir netlik kazanmıyor.
Yani o, yani en azından gelecek deniyor. Ben de söylenene inanmayı
Çünkü hani e, İstanbul'u tamamlayan bir şey değil mi? Yani filmlerde ya da romanlarda sahnedir. Yani Anadolu'dan gelir, önce bavul valizini bırakır, İstanbul'a bakar yani.
tabii,
Değil mi? Hep öyle olmuştur.
tabii.
İstanbul'u ilk oradan görür.
Yani çok önemli bir yapı o ve dünyanın her yerinde bu tarz yapıları, başka evet her yerde, Paris'te yenileniyor, Roma'da yenileniyor ama bu tarz yapılar mutlak surette korunuyor. Bizde ise yani çok garip bir anlayış bu. Bir de tabii şeyi de çözemiyorum ben, işin başka tarafı da bana çok komik geliyor. Bu kadar çok alışveriş merkezi var, yani bu kadar insanlar kısa zamanda çok mu zengin oldular?
Son on yılda
Yani e, nasıl oluyor? O ayakkabılara bakıyorsunuz, işte bir kadın çizmesi iki milyar. Yani ben hala eski para konuşuyorum. Kaç oluyor şimdi?
iki bin lira.
iki bin lira. Yani demek ki iki bin liraya bir çizmeye para verilebiliyor. Yani anlaşılır bir şey değil. Rakamları tanıdığım insanlar var. Dükkan kirasını soruyorum. İşte yetmiş milyar diyor ayda diyor. O dükkan nasıl o yetmiş milyar kirayı çıkarabilir? Ya bunları anlamak da bana çok son derece zor geliyor.
Son on yılda alışveriş merkezi sayısı üç yüz yirmi sekize çıkmış. Ee, bir dernek başkanı şeyle övünüyordu. İki büyük ada büyüklüğünde alışveriş merkezimiz var diye.
Oh.
Bununla övünüyordu, evet. Bir anekdot olarak onu söylemiş olayım.
Buyurun.
Ee, aslında benim soracak çok sorum var ama ikiye indirgedim bunu. Ee, ben Ayasofya'yı hep merak ederim yani gizemleriyle falan. Ee, özellikle Ayasofya'nın gizemleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Bir de bazı yerlerde şey geçiyor. Ayasofya'nın altından Üsküdar'a, oradan da Ruhban Okulu'na adadaki bir tüp geçitin olduğu falan böyle bir rivayet ediliyor işte.
Hı hı.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, bir de İstanbul Hukuk Fakültesi'nde bir anınız varsa dinlemek isteriz.
Teşekkür ederim.
Ben de orada okuyorum. Oradan işte.
Teşekkür ederim. E, Ayasofya hakikaten benim de çocukluğumda e, yani gerçekten söylediğiniz gibi tuhaf bir gizemi olan bir şey.
Ben teşekkür ederim.
Çocukluğumdan itibaren İstanbul'da en çok e, ilgimi çeken anıtlardan birisi. Çocukken babam işte İstanbul'un bir takım tarihi mekanlarını bu şekilde gezdirirdi. Orada benim bilinen gizemlerinden isterseniz değil de pek bilinmeyen bir şeysi var. O çok ilgimi çekiyor. Girdiğiniz vakit orta kapının e, yanındaki üçlü kapı vardı ve ortada da sağdaki alınlığına bakın o kapının. O alınlığın mermerinin bir ucundan bir delik vardır. Diğer ucunda e, da aynı deliğin devamı vardır. İşte o zaman şöyle bir şey efsane, bugünkü Kız Kulesi'nde e, bir Bizans prensesine bir yılan aşık oluyor ve Bizans prensesini kurtarmak için Kız Kulesi'ne götürüyorlar. Sonra o yılan bir meyve sepetinden geliyor ve prensesi öldürüyor. E, ama e, prensesi o alınlığa gömüyorlar. Onu bırakmıyor, gelip alınlığı e, şey yapıp orada yaşıyor. Tabii bunlar hayal aleminin et, dile getirdiği şeyler. Fakat yine de tabii çok etkileyici. Sonra tabii bir de beni şey de çok etkiler. Ayasofya'da Fatih'in el izi. Gerçek miydi, değil miydi? Ama uzun yıllar o el izi çok e, etkilemiştir. Yani hep hayal dünyamda muhakkak hep gözümün önüne gelen sütundaki o el izi çok etkilemiş bir şeydir. Belki baktığınız vakit bir atın boyuyla bile oraya şahlansa bile at erişmek mümkün değil ama hoş bir efsane. Ben e, Bizans'ın, Osmanlı'nın, bütün bunların e, hepsinin bu toprakta İstanbul için çok önemli izler bıraktıklarını ve hepsinin hala ruhen üzerimizde etkisi olduğuna inanan bir insanım. Yani şimdi demin Yedikule'yi, Samatya'yı andık. E, birçok isim, Bizans'tan kalan ismi Osmanlı korumuş. İşte orada e, muhafazakarca bir şey yapmamış. Sadece halkın söyleyişiyle e, isimlerde daha Türkçe'ye, Türkçe söyleyişe yatkın ve uygun olan değişim ve dönüşümler olmuş. Yani bir toprağı bütün kültürleriyle Hissettiğimiz vakit sanıyorum ki asıl belki şehre yapılabilecek olan yurttaşlık görevi budur. Yani bu, bu, bu toprağın bütün kültürleriyle hissedebilmiş olmaktır diye düşünüyorum. İkinci sorunuz hukuk fakültesine gelince, hukuk, hukuk.
Tıp fakültesi. Hukuk mu? Ben mi yanlış anladım?
Ben tıbba hiç gitmedim. Ha?
Ha, tüp geçit var mı diyor.
Devamı?
Ayasofya'da tüp geçitlerden öyle şeyler.
Ha, onu hiç bilmiyorum. Şimdi şeyde tabii Aya İrini Kilisesi'nde ee, çok önemli bir geçit değil de başka bir özellik vardır. Aya İrini'nin kubbe altı oval olan, beyzi dediğimiz oval olan kubbe altının iki yanında birer küçük kapı vardır. Ve bütün o kubbe altı e, eliptik olan yapı öyle düzenlenmiş ki siz günah çıkartacaksınız. Burada duruyorsunuz, bu kapıda duruyorsunuz. Karanlık bir dehliz gibi orası, küçük bir dehliz gibi. Papaz efendi de bu tarafta duruyor. Fakat e, siz fısır fısır anlatıyorsunuz şu günahları işledim diye. Öylesine bir e, ses mimarisi oluşturulmuş ki o eliptik yapı çarpa çarpa yankılar oluştura oluştura bu tarafta size yüksek sesle gelir. Yani siz e, kendinizi işlediğiniz günahtan dolayı yüksek sesle konuşturmak zorunda kalmamak için yapılmış bir şeydir. Onu deneyini yapmıştık biz. Gerçekten çok şaşırtıcı bir şey. Mesela Ali Murat diyorsunuz. O Murat, Murat, Murat oraya size gel Murat. O yüksek bir ses olabiliyor. Belki orada tüpler müpler vardır, bilemiyorum.
Yalnız orada balık adamların işte araştırma yaptığını falan biliyoruz.
<laughs>
Su var yani. O tabii efsane.
Yani belki bilinemez tabii. Yani o efsane bile olsa kendi efsanesiyle yaşamasının bir romanesk hoş bir tarafı var muhakkak ki. Hukuk fakültesine de bir anı pek... Ha, yarıda bıraktım çünkü yazar olduğumu zannetmiştim. Yazar olmak istiyordum. Çok e, en büyük isteğim oydu. E, hukuk fakültesine de çok severek girmiştim. Ama Roma hukuku dersi sadece o bile yeter. E, müthiş bunaltmıştı beni. E, sökemedim, ezberleyemedim. E, o sırada da ilk defa sinemayla bir ilişkim oldu. E, oradan da beş bin lira para kazanmıştım. Yani <laughs> avukatlık olmasa da olur deyip bıraktım. İyi bir anılarım çok fazla olduğunu sanmıyorum hukuk fakültesiyle ilgili.
Şimdi ben gireyim araya, İstanbul'un dışında bir soru sorayım.
Bu hukuk fakültesi de affedersiniz böyle söylüyorum. Dekan da yakın dostum Adem Bey her seferinde kırılıyor bana. Bu söylememiş olayım.
Şimdi siz tabii e, Sinema yazarlığı, yani sinema senaristlik yaptınız. Ee, dizi, filmde e, biraz evvel bahsettiniz. Acaba şimdi izliyor musunuz? Mesela diziler çok moda, moda diziler var. Bakabiliyor musunuz televizyona?
Ee, yani çok ender. İyi, iyi bir televizyon e, izleyicisi değilim. Ne dizi açısından ne de başka e, programlar açısından. Bazen tartışmaları izliyorum. Haber bültenlerine ne izliyorum. E, hava raporlarını izliyorum ama onun dışında çok iyi bir izleyici değilim. Fakat zaman zaman dizileri de biliyorum. Yani dizilere karşı büsbütün bilgisiz değilim.
Yani bu
Muhteşem Yüzyıl'ı mı soracaksınız?
hayır, edebiyattan uyarlanan diziler vardı biliyorsunuz. Yani mesela Aşk-ı Memnu, insanlar işte e, önce ya dizinin kitabı çıkmış deyip biliyorsunuz <laughs> e, kitap e, istediler.
Evet. Aşk-ı Memnu çok e, belki alaka topladı fakat e, çok yanlış bir diziydi.
Yaprak Dökümü vardı.
E, Yaprak Dökümü bile ondan daha, yani Yaprak Dökümü'nün yanlışlığı neydi? yüz altmış sayfa bir romanı altı senelik diziye dönüştürmek. E, o olmayacak bir şey. Ama hiç olmazsa ruhuna bir sadakati vardı. Aşk-ı Memnu sadece konuya sadakati vardı. Yani o konu bir aşk üçgeni diyelim. O konunun e, on dokuzuncu yüzyıldaki yaşanmasıyla yirminci yüzyılda yaşanması arasında hiçbir paralellik kurmanıza imkan yoktur.
Evet.
Kapalı bir toplum, bir yalı yaşamı, Abdülhamit e, iktidarı vesaire vesaire. Tabii çok komik bir şey oldu. Tam da uyarlayamamışlar. Romanda çok önemli bir motiftir. Beşir, e, Sudanlı Esir Beşir, Habeş.
Evet.
Ee, burada bir Arap zenci bir adam çıktı, dolaştı ortalıkta. Niye dolaştı? Hiçbir şey yok. Romanda o adamın bir şeyi, o çocuğun kendi e, çölünden kopartılıp getirilişinin bir eleştirisi var. Esaret kurumuna karşı romancının bir itirazı var ama yirminci yüzyılda onun karşılığını bulamamışlar. Hiç olmazsa toptan atın, onu da yapmamışlar. Yani adaptasyon olarak da çok yanlış bir şeydi.